Sual eylem bizden evvel gelene, kim var imiş biz burada yok iken. Sığındı. Ömer Darcan. Saza akan büyük gözün şırıltısında, yapraklarına sıçrayan damlacıklarla yarpuzlar yeşilliğini korurken, harmanın kenarında çakılı sikkiye bağlı ve suya uzanmaya çalışan buzağının sesiyle uyandı Hacı Mustafa. Yorgunluktan sakalı kaşlarına kadar karışmış ki çatının kenarına sürten cevizin dalının sesini bile duymadı. Belki de ona ninni gibi geldiği için. Sonra gözlerini yolağın tepesine kadar gezdirdi. Ya Allah dedikten sonra yapıştığı ot kökünden güç alarak ayağa kalktı. Buzağıya yaklaşıp dolaşan ipi ayaklarından kurtardı. Hanımı Fatma teyze, "Koca, çayını iç de öyle git," dedi göze sulamaya. Belki de yorgunluğundan olacak peledin dibine yine çöke kaldı. O sırada Davudi sesiyle Keko dayıya bağırdı. "Haydi uşaklar, su çok gecirgedi, acele edin bakalım," dedi. Zira su sırasını takip edip kimin bahçesinde suyun ne kadar kalacağını, su kullanacağı günü ve saati bilip tahmin ederdi. Hatta biraz sert bir üslupla da olan ahaliyi kırmadan uyarırdı. O sırada emir kızı gelince çıka geldi aşağı deliklerden. "İş olsun, kolay gelsin Mustafa," dedi. Hacı Mustafa, "Sağ ol bizim gelin" deyince, "Ehtimal yarın cumaya gidersen bizimkilerden kimi görürsen ayçık un göndersinler. Burada bir çıkarım kalmadı. Bizim uşaklardan Ahmet'imle Nurettin'in oğlanları benim yanımda kalırlar. Foranta kalabalık, ondan haftaya yetsin bari," dedi. "Tamam bizim gelin, gidersem getire geleyim," dedi Hacı Mustafa. Emir kızının geldiğini içeriden duyan Fatma teyze, "Kız gelsene ele karşı, öngürde ne durum, İçeri gel de bir bardak çay sen iç," dedi. Emir kızı, "Kız yemeğe vakit mi var, dök bakalım," deyip kapı eşiğine çömeldi ve ocaktan gelen dumanın eşliğinde çay yudumlamaya başladılar.
Keko dayıdan sonra gece havarsı sırası çavuşların Ahmet'te olduğu için katırlarla Şerife gelince ile erkenden gelmişler. Bir hafta öncesinden biçtikleri ekin yerine biraz şalga ekmek için hayvanları boşmuşlar. Çiziden gitmeyen katıra haydi aslanım, iki çizi kaldı. Gayretle bitirelim ve sizleri salayım diye mırıldandı. Şerife gelince ekin yerine dökülen son elmaları eteğine toplayıp tak yapıyordu. O sırada aşağıdan küçük göze su doldurmaya gelen Gök Mevlüt şalmaların arasından geçiyordu. Ahmet Ağa, yarın da ben koşayım katırları işin yoksa dedi. Ahmet dayı, olur yeğenim, yalnız erken bitirin ona göre. Biz de yaylaya gideceğiz devrette dedi. Hanımı Emine gelince ikindinle sağdığı sütü ocağa koymaya çalışıyordu. Keko dayı eşi Emine gelince takılmadan duramazdı. Bizim gelin sütü savur da bir kaymak dürelim senle baş başa dedi. Emine gelince utangaç tavırla aman hele mallisizlenme dedi. Aslında Keko dayı Sığındı'da olduğu gibi köyde de lafı dinlenen biriydi. İleri görüşlü, büyükle büyük, küçükle küçük bir yapısı ve şen bir yönü vardı. Kısacası Keko dayı nevi şahsına münhasır bir büyüğümüzdü. Ocaktan aldığı eğsiyle sigarasını tüttürmeye başladı. Bu sırada yine Emine sana da yakayım bir cigara diye takıldı. Ekinler ermiş, biçilmiş, toplanıyor. Küçük Hacalı ve Tahir dayı patos çağırmaya gitmişler. Dönüşte Gökkerim dayı onları görünce bura bir uğran diye seslendi. Hanımı Gökkerim Fatma gelince yaydığı tuluktan tasa ayran doldurup uzattı. Tahir dayı tası dikip iyi bir içtikten sonra Hacalı dayıya uzattı. Hacalı dayı bunda bir şey kalmamış deyince Tahir dayı sen küçüksün o sana yeter deyip muzipliğini yaptı. Fatma gelince uşak ne olacak ayran değil mi bu, getirin gene doldurayım diyerek tası tekrar doldurdu. Hacalı dayı da tastan kana kana içtikten sonra Tahir dayı geçmişlerimizin ruhuna deyip bir dua okuduktan sonra hanımı Nazife gelincenin yanına doğru yol aldı.
Akşamüstü olunca her zaman olduğu gibi bizim eve teyzelerden birkaç gelen olmuş. Eşleri yanlarında olmayanlar bir araya gelir ve geceyi beraber geçirirlerdi. Anam hazırladığı pilav tenceresini büyük tepsiye çevirdi. Çünkü herkese ayrı tabak yoktu. Taze kopardığı salatalıklardan bir güzel cacık yaptı. Elektrik olmadığı için çırayı yakıp ocağın köşesine koydu. Sofrada Bekmez Fatma, Naciye gelince, Eşe ve Ayşe halam, Çolak Halime gelince ve Eyüp dayının hanımı Navrız gelince vardı. Babam ve Hüsem dayım dışarıda yiyorlardı. Ayşe hala anama, de bizim geli, yarın bu vakit kösülerekte olacak. Ya bakalım elma domatesten taze taze diye takıldı. Naciye gelince o ara durakladı ve ehtimal o cennetin Abdullah gibi bir şey yedi mi ki? Yazık, dün yayladan gelmişler. Azık torbasını unutmuşlar. Acep bir şey yediler mi ki dedi. Halam ve anam, kız madem öyle demin desene bir şeyler ederdi, gönderirdim diye hayıflandı. Ve anam sofrada kalan son üç ekmeği onlara vermem için beni gönderdi. Onların yolu büyük gözün üstünden Devrent dediğimiz yerin altından gidiyor. Karanlıkta gözlerime insan belirtisi gelen çalıların eşliğinde onlara doğru yaklaştım. Hacalı dayı, Hacalı dayı diye bağırınca kim o diye karşılık verdi. Ve önüme doğru yaklaşıp hayırdır yeğenim, ne arıyorsun bu saatte, su bizde değil dedi. Yok suya gelmedim. Anam size ekmek gönderdi. Onun için buradayım dedi. Galiba çok duygulanmış olacak ki sesi yutkunarak sağ ol yeğenim, çok sağ olun dedi. Hanımı kimmiş koca o çocuk deyince aşağıdan Şekür Ömer'in oğlu cevabını verdi. Ana ulan elde elmiş, çağır çocuğu. Şu bostanlardan salatalık koyuver, götürsün madem. Boş gitmesin ele karşı dedi. Gülü niye zahmet etti o ana, çok sağ olsunlar, ora geçti dedi. Onlara hayırlı akşamlar dedim. Hacalı dayı, yeğen dur, ben seni bırakayım, akşam ola korkarsın, yalnız gitme dedi. Önümden o beni Hacalı Mustafa'nın harmanına kadar getirdikten sonra döndü. Eve varınca kimisi namaza durmuş, kimisi tesbih çekmekteydi. Arada damdaki çıngaya vuran dalın sesinden korkuyordum. Halam, Gülü korkma, o dal diyordu. Çınarın kenarında dönen sinekler arada ateş olup gidiyordu. Halam hala uyanık, bitti mi ki onların havarı diyordu.
Gece tarlada havar suyunun şırıltısı bir başka geliyordu. Anamın dizine uzanıp uyumayı beklerken gece yine sabaha akıp gidiyordu. Sığındımız bu şekilde birlik ve beraberliğimizin simgesiydi. Ayrı bir komşuluk, ayrı bir güven vardı. Kadınları bir arada tutup kendileri ayazda uyuyan bir erkek yapısı vardı. Birlikte sofra kurulur, aynı evler paylaşılırdı. Bir bardak çayı bazen iki kişi içer, bazen kaşığı üç kişi kullanırdı. Senlik benlik, kötü, çirkin, pis diye bir şey yok. Sığındımız paylaştıkça çoğalan ve güzelleşen bahçemiz, yurdumuzdu. Şimdi hüzne bürünmüş, ıssızlaşmış olsa da dilerim tez zamanda eski günlerine kavuşur ve dilerim yeniden bir ve beraber oluruz. Vefat eden tüm büyüklerimizi rahmetle yad ediyor, zengin hatıraları önünde saygıyla eğiliyor. Selam eylen bizden evvel gidene, kim var imiş biz burada yokken.